Ya eyyühellezîne âmenû istecîbû lillâhi ve lirrasûli izâ da'âkum. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne icabet edin. Sizi çağırdığı vakit, اِذَا دَعَاكُمْ. Ne zaman icabet edin? اِذَا دَعَاكُمْ, çağırdığında icabet edin. Kalsın 10 sene sonra demek büyük risk almak demektir. Kalsın 20 sene sonra demek büyük risk almak demektir. Önce bir şeytanın sözünü dinleyelim, sonra Cenab-ı Hakk'ınkine de bakarız demek kulun büyük risk alması demek. Felaketle sonuçlanabilir. Allah'ın sözünün mukabilinde her zaman şeytanın bir sözü vardır. Cenab-ı Hakk'ın yap dediği bir şeyi illaki karşılığında şeytan yapma diye durmaktadır. Cenab-ı Hakk'ın yap dediği bir şeyi yapma diyen şeytan, Allah'ın yapma dediğini de yap diye karşılık verir. Allah Azze ve Celle ile zıt, tağutun, şeytan ve şeytanın bütün ilişkide bulundukları hepsi Cenab-ı Hak ile zıtlaşırlar. Oradan deşifre ederiz onları. Allah'ın dediği ile uyumlu değillerdir. Cenab-ı Hakk'ın söyledikleri ile uyumlu değillerdir. Kul Allah'ı değil de onları önceleyerek yaşarsa, niye böyle giyiniyorsun? Onlardan ötürü. Niye şöyle konuşuyorsun? Onlardan ötürü. Niye böyle eğleniyorsun? Onlardan ötürü. Onlar arkadaşlar, dostlar, millet, çevre, kankalar ve benzeri. Etrafında şeytanın ilişkide bulunduğu herkes minel cinneti ven nas. Ve kul iradesini onlara satmış olur. Kul Allah'ın kendisine emanet ettiği iradeyi şeytanın kullanımına bırakmış olur. Ne talihsiz bir durum. Cenab-ı Hak lütfedip bize irade bahşetmiş. Biz de şeytana diyoruz ki buyur sen kullan, yani sen daha layıksın. Allah Azze ve Celle bize değer vermiş, irade bahşetmiş, kerem, onur, haysiyet bahşetmiş, muhatap alıp imkan tanımış, haydi direksiyon sende demiş, benim istediğim şekilde davran, benim sözümü dinle, iradenle bunu yap demiş. Biz elimizdeki bu iradeyi şeytana bırakmışız. Sen nasıl dersen öyle olsun demişiz gibi yaşıyoruz çoğumuz. O bakımdan sabahtan akşama kadar karar aldığımız her konuda Cenab-ı Hakk'ın Eğer bir sözü varsa, hani Cenab-ı Hakk'ın sözü olmayan, mübah olan konuları demiyorum. Orada istediğin renk olur, istediğin şey olur. Cenab-ı Hak o türlüsünü, bu türlüsünü emretmemiş, diğer türlüsünü yasaklamamış ise o geniş bir mübah alan diyoruz. Hayatın çoğu böyle geniş bir mübah alan var. Ama Cenab-ı Hakk'ın böyle olsun dediği bir şey varsa, bir hudut koyduğu, sınır çizdiği bir yer varsa, işte şeytanlar oraya üşüşürler. İşte şeytanlar orada bizim irademizi bizden isterler. Diğer yerlerde pek bizimle uğraşmazlar. Ne biliyorsa öyle yapsın derler. Çünkü öyle de yapsa böyle de yapsa Allah'ın kızdığı bir şey yok. Buna dikkat edin. Hayatımızda öylesi yahut böylesi mübah olan şeylerde çoğu zaman vesvese vesaire yaşamayız. Hatta gider ona buna danışırız. Yani hangi renk araba alayım, şunu mu yapayım, bunu şeytan da ilişmez. Ama Cenab-ı Hakk'ın böyle olsun dediği bir konu varsa, sabahından akşamına kadar içimizde o vesvese veren, etrafımızdakiler üzerinden bize konuşup duran şeytanı hazır bulursun. Konuşur, konuşur, konuşur ve Cenab-ı Hakk'ın istediğini yapma, benim istediğim olsun diye bastırır. Rahman ve Rahim Allah Azze ve Celle'yi bırakıp şeytan ve racim olan şeytana teslim olmak demek. Kulun sahibini bırakıp kendisi gibi bir kula teslim olması. Maliki yevmiddin. Bu yolculuğumuz böyle devam edecek. Gün geçmiyor ki aramızdan birileri eksilmesin. Din gününe doğru ilerleyen bu yolculuğumuzda aramızdan çokları din gününe doğru ilerlediler. Dünyadan gözlerini kapadılar. İçlerinde zengin olanlar da var, fakir olanlar da var. Durumu çok iyi, makamı çok âli olanlar da var. Ama süreç tıkır tıkır işliyor. Geriye hiç kimseyi bırakmıyor. Maliki yevmiddin gerçeği bizim gerçeğimiz. Ey Allah Azze ve Celle, ey Rabbim, sen din gününün sahibisin. Sana doğru yol alıyorum. Aldığım kararları huzurunda sana hesabını vereceğim. Bana neyi neden yaptığımı yahut neden yapmadığımı sen soracaksın. Hesap sana karşı, çünkü malik sensin. Hayatın sahibi, göklerin yerin sahibi, canımızın sahibi.
Elimizdeki her türlü nimetin sahibi. Maliki yevmiddin. Oraya gitmekten geri duran, durabilen hiç kimse olmadı. Nice zalimler çıktı insanların içerisinde. Oraya gitmemeyi en çok onlar istediler, ölmemeyi, ama hepsi peşin peşin öldüler. Sıra sıra öldüler. Maliki yevmiddin. Fatiha suresi Cenab-ı Hakk'ın rahmetini yaşadığımız bu dünyadan Allah Azze ve Celle'nin rahmetini vaat ettiği ahirete doğru bizi götürürken ölüm durağına, ölüm ve sonrasında din gününün durağına bizi getirdi. Fatiha başıyla sonuyla hayatımızın her şeyini içine alacak kadar geniş bir perspektif sunuyor bize. Ey din gününün sahibi, Maliki yevmiddin. Sana hesap vereceğim gerçeğiyle yaşıyorum. Sana hesap vereceğim bilinciyle hareket ediyorum. Demin aldığım kararda da öyle yapamam, Allah'a ne derim diyerek karar aldım diyebiliyorsak ne mutlu bize. Son bir haftayı gözden geçirirken aldığımız kararları, bir günde kaç karar alıyoruz mesela, bir günde kaç irade kullanıyoruz? Konuşurken irade kullanıyoruz, bir de eylem, icraat yaparken irade kullanıyoruz. Konuşurken kullandığımız iradeler sözün doğrusunu kullanmak yahut sözün yanlışını söylemek, hakikati ikrar edip kabul etmek yahut batılı ısrar edip inat edip sürdürmek, gördüğün şeyi doğruca aktarmak yahut manipüle edip aldatmak. Bunların hepsi irademize bakıyor. Ağzımız bizim elimizde, kalbimizdeki gerçekliği dışarıya vuruyoruz ya da değiştiriyoruz. Buralarda hep irade kullanıyoruz. Ve irade kullandığımız anlarda bir ağırlık hissediyoruz. Yaptığımız işin bir sonucunun olacağı düşüncesi, hani derler ya suçluluk psikolojisi içimizi sarıyor. Bu konuştuğum yalanı, bu yaptığım gıybeti, bu ettiğim iftirayı bana sorarlar elbet diye sahibe, Mevla'ya karşı içimizdeki o suçluluk düşüncesi alev alıyor. Maliki yevmiddin. Her karar alma anında bu ayeti hatırlamalı. Maliki yevmiddin. Çünkü din günü hiçbir zaman mübah olan şeylerin o türlüsü bu türlüsü gündem olmaz. Niye ayakkabıyı öyle aldın, o renk aldın, bu renk aldın diye muhasebesi olmaz. Mübah olan alanlarda ki tasarruflarımızın muhasebesi olmaz. İsraf olmadığı takdirde. Ama haram olan şeyler, yediklerimiz gibi, domuz gibi, Konuştuklarımızdan yalan gibi, iftira gibi, ticari muamelemizde faiz gibi, bunlar irademize bakan şeylerdir ve Cenab-ı Hak ben yasaklamadım mı diye huzuruna alıp soru sorar. Cenab-ı Hakk'a sen de kim oluyorsun, ben seni hiç umursamazdım diyemeyeceğimize göre en iyisi mi bu dünyadan dilimizi Maliki Yevmiddin'e alıştırmak. Sen din gününün sahibisin, tabii ki hesap soracaksın anlamına geliyor. Bunu yüreğimize indirmek. Elbette ki bu imkanları sen verdin, hayatı bu güzelliklerle sen donattın. Bana bu tercih ve iradeyi kullanmayı emaneten sen sağladın. Elbette ki sen bir şey şöyle olsun diyorsan öyle yapmam gerek. Yapmadıysam yanlış yapmışımdır. Bağışlamanı dilerim. Bir sonrakinde senin istediğin gibi yapmayı özenle diliyorum. Ne olur bana kuvvet ver, beni cesaretlendir. Doğru kararı almamı, senin rızana uygun davranmamı sağla. Bakın bu kul Cenab-ı Hak'la ilişkide olan bir kul. Daha din gününde Allah'ın huzuruna çıkmamış ama daha şimdiden muhasebeyi yaşıyor. Daha şimdiden din gününün öncülleri yüreğini kuşatmış. Ne derim ben Cenab-ı Hakk'a diye ürperiyor. Bu ürpertiyi içimizde uyandırmadığımız sürece Cenab-ı Hakk'ın şöyle olsun dediği bir meseleyi aman öyle de olur böyle de rahatlığı içerisinde olduğumuz sürece gidişatımız hayra alamet değildir. Ama Rahman ve Rahim değil mi Cenab-ı Hak? Cenab-ı Hak Rahman ve Rahim, mütevazi, günahı yanlışlıkla yapıp ivedi huzura dönüp beni bağışla diye yakaranlara. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne su'a bicehaletin thumme yetubûne min qarib. Öyle haber veriyor. Tevbe dediğiniz şey Allah'ın üzerinde bir haktır. Söz verdiği gibi yani Cenab-ı Hak yapacaktır. Ama kimlere? لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ, kötülüğü tekil kullanmış. Kötülüğü işleyip ثُمَّ sonra يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ, yakın zamanda tevbe edenler. İşte tövbe bunlar içindir. فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. İşte Allah'ın tövbelerini kabul ettiği kimseler bunlardır. Sonra Cenab-ı Hak o deminki ayeti haber verdi. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ, yoksa tövbe günahları böyle çoğul kullanmış. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ. Günahları işleyip işleyip ta ölüm gelinceye kadar. Ölüm gelince قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنِ, diyor ki ben şimdi tövbe ettim.
O bakımdan Cenab-ı Hakk'ın rahmetini kendimize kapamayalım. Zekice düşündüğümüzü sanarak, farkında olmadan münafıklar gibi yaşamayalım. Allah'ın buyruklarına karşı, olur olmaz dediklerine karşı duyarlı olmayanların nifaktan kendilerini korumaları zordur. Böyle yaşayanların da bir zaman sonra fasıklıktan kendilerini korumaları zordur. Bu süreci durdurup vazgeçmeyenlerin, böyle ilerletenlerin de akıbetinin küfürden kurtulması zordur. Sadece Cenab-ı Hakk'ı uzaktan uzağa biliyorum, kabul ediyorum deyip hayatına hiç sokmayan kimseler, Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarıyla kendisini disipline etmeyen kimseler, Allah'ın şöyle demiş, böyle demiş, buna hayatında yer vermeyen kimseler kendilerine büyük tuzak kurarlar. Bu ben, sen ya da o, hepimiz benzeri bir tuzağı kendimize kuruyoruz. Mahkeme-i Kübra'da, din gününde şok olmamak için ama biz böyle bilmiyorduk dememek için, biz sanki bize söylenen şuydu, ne kadar günah işlerseniz işleyin, çok da mühim değil, Rabbiniz sizin çok bağışlayan, sizi çok seviyor, kıyamaz size, rahat olun demişlerdi. Biz de rahat olduk, İşledik her türlüsünü, geldik ama şimdi biraz muamele sanki öyle değilmiş gibi durumunda kalmayalım. Allah Azze ve Celle hiçbir zaman kulların önünü böyle açmamıştır. Buyurun günah işleyin diye. Ve tevbeyi de Cenab-ı Hak böyle tarif etmiştir. Tevbe çabucak geri dönenlerin tevbesidir.